Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün eFootball'da Galatasaray ve Fenerbahçe kadrosuyla oynayacağız. Evet, rakibimiz geldi, Trabzonspor geldi. Umarım temsilcilerimiz, takımlarımız bugün kazanır arkadaşlar. Galibiyetle ayrılırlar. Stadyumumuzu seçelim. Uğurlu şeyimiz arkadaşlar. San Siro, Giuseppe Meazza aynı stad zaten. Bir Allianz Arena çekelim buradan. Bir de topumuzu değiştirelim arkadaşlar. Bu ritüelleri yapmadan oyuna geçmiyoruz. Maç kazanmak için. <laughs> Tabii şaka şaka. Evet arkadaşlar, kadrom bu şekilde. üç bir üç üç dizilişini yaptım arkadaşlar. Kaleden başlayalım. Kalede Muslera var arkadaşlar. Stoperlerimiz Kaan Ayhan, Abdülkerim ve Skriniar. Orta sahalarda ön libero'da Sara ve Amrabat var. Kanatta Talisca ve Osayi Samuel. İleride Mertens, Morata ve Edin Dzeko var arkadaşlar. Güzel bir kadro yaptık. Bakalım rakibimizin kadrosuna. Aslında çok da kötü değilmiş. Ama niye böyle fantazi kadrosu yapmış galiba arkadaşlar. Umarım maçı kazanırız. Ve karşılaşma başlıyor. Başladı. Abdülkerim. Kaan Ayhan. Bir de muhtemel kadrolara göre yaptım arkadaşlar. Sakatlar, cezalılar, kadroya dahil olmayanları almadım arkadaşlar. Yani güzel bir kadro yaptım. Galatasaray Fener kadro e, karmasına karmasından. Gabriel Sara. Gabriel Sara nasıl kurtardın kardeşim onu ya? Buradan bir kaleye şutumuz var. Aa, dışarı gitti. Çok kötü oldu lan. Gabriel Sara. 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 Pası. Alvaro. Morata vurdu. Döndü. Mertens'e gelmedi be. Haaland. Takım iyi geldi. Of. Oy. Kalede tabii ki Muslera olduğu için gol olmadı. Arkadaşlar. Of, ne tuttu be. Oy deriz buna, oy. Of deriz buna, of. Trabzon iyi yüklenmeye başladı bu arada. Sara. Mertens. Çok iyi. Paslar harika. Ah be Samuel. Edin Dzeko orta sahaya kadar geldi. Edin Dzeko saçma sapan bir pas.
Oo. Bence yanlış yaptı. Morata Mertens işbirliği yürümedi. Samuel atsam offside yok galiba. Mertens. Mertens bir fake. Oha! Yok artık. Süper kahraman mısın lan sen? Oradan o topu çıkartıyorsun. Kaleci bile çıkartamazdı o topu. Müthiş çıkarttı ya. David Luiz şey o. Ee, kurtarış oldu. Dünya Kupası'nda David Luiz de o şekilde bir topu çıkarışı vardı yani çizgiden. Aha. Dzeko orta sahaya kadar geliyor. Morata'yı görür mü? Göremeden kaptırdım. Antonio Rudiger. Rudiger, Rudiger, Antonio, Antonio. Güzel paslar gördük. Talisca, Morata, Alvaro Morata attı. Temsilcimiz bir sıfır önde. <laughs> Karşıya da Trabzon'un denk gelmesi olmadı ya. dörtte dört bir tane ikinci yarıya rakip başlıyor. Filippo Inzaghi girmiş. Süratli Haaland yerine iyi düşünmüş. Talisca. Talisca. Anderson Talisca. Yok artık, daha nereye gidiyorsun? Ama güzel fake'ti bu arada. Ha, o fake pahalıya patlayabilir Muslera abi. Muslera varken gol girmiyor ya. Sara. Morata. Osayi nereden geldi? Osayi. Osayi kaleci geçti. Bu gole oy deriz, of deriz, ne deriz bilmiyorum. Gerçekten mükemmel bir gol. Abi abartıyor mu bilmiyorum ama güzel goldü şimdi gerçekten. Osayi'nin orada bindirmesi tam istediğimiz şeyler böyle futbol adına. Aa, Talisca. Talisca çok içeriye giriyor abi. İçeriye girince kanatta adam olmuyor. Aa, böyle pas mı verilir ya? Kaan ya. Aa, Abdülkerim. Offside'de. Abi. Abi. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Skriniar kurtardı bizi orada. Off deriz ya. Harbiden bu pozisyona off deriz. Dudağımızı ısırırız bu pozisyona.
Talisca. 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 Ama geçemiyorum. Bırak beni gideyim mi ya? Şov yaptırtmadın. Kaan ne yapıyorsun Kaan? Kaan. Choupo-Moting. Hakan. İyi ortaları var. Yok artık. Kimse vuramadı. Abi Muslera yazar ya. Osayi çok hızlı. <laughs> Osayi. Saçma bir pastı o. Biraz değil, bayağı bir saçma bir pastı. Talisca. Talisca. <laughs> Mal etti. Talisca. Anderson. Talisca. Bayağı kızdı. Şu an Trabzonlu halay çekiyor. Horon tepiyor demek istemiştim. Osayi Samuel maçın adamı. Muslera da tabii maçın adamı seçilebilir arkadaşlar. Talisca'yla uyuttum rakibi. Of, çok güzel paslar ama. Milan Skriniar. Orada Slovak duvarını oluşturan isim. Eyvah. Çok saçma paslar. Abi ama size bir şey diyeyim mi? Yani biraz e, ikinci yarı özellikle birazcık şımardık. Hafife aldık rakibi. Rakip atamadı. Muslera kurtardı falan filan. Yani yenilebilirdik de bu maçı. Oy, Osayi. Osayi müthiş hareketler. Morata'yı hiç görmedik. Dzeko'yu hiç görmedik. Yani görmedik değil mi doğru düzgün? Orta sahalar, hatta savunmalar işi bitirdi. Buradan şut geliyor. Alvaro Morata orta sahadan denedi. Ya gerçek maçta arkadaşlar Morata'dan iki gol bekliyoruz. Ee, Galatasaray'da. Fenerbahçe'de de bir Dzeko'dan bekleriz. Talisca'dan bekleriz. Hadi be. İşte bu arkadaşlar, üç sıfır kazandık. Umarım temsilcilerimiz de üç sıfır kazanır. Dilekleriyle <laughs> güzel maçtı. Ee, kolay maçtı şimdi. Rakip kolaydı yani. Ama çok güzel pozisyonlar izledik yani. Bindirmeler, Osayi'nin bindirmeleri falan çok iyiydi abi ya. Pozisyonlar falan. Of diyeceğimiz bir maç oldu bence arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik. Sizlerden ricam kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.